Evet.
Guarda con los toros.
Evet, sí.
Resmen takılıyorlar ha.
Aynen. Hola amigo, hola. Hola amigo.
Az kalsın altı oldu galiba.
Aman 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 bir şey atıyorum. Burası kanka İstiklal Caddesi gibi bir yer değil mi hatırladığım kadarıyla? Ha?
Çok fazla önemli bir yer değil. Genel kolonyal sistemin meydanlarından bir tanesi.
Kalabalık bir yer değil mi de?
İşlerimizi halledeceğiz. Daha merkeze geri kaçacağız beraber.
Ha. Okey. Amigo. Burada ne satıyorlar böyle? Cips.
Karşıya geçeceğiz.
Okey. Amigo'nun gözleri fıldır fıldır.
Buradan bir taksi daha binip hiç sevmem ama birkaç gündür aklımda bahaneyle gideyim diye AVM'ye gideceğiz.
Aha. AVM'ye mi gireceğiz? <laughs> Yasaklı bölge.
Yasaklı bölge mi?
Ha. Dólares and euros.
Amcama soralım. Jockey Plaza. Jockey Plaza.
Ne diyor? Aa,
Uzak geliyor galiba, amcalara gitmiyorlar abi.
yapma ya. 26 derece mi?
Es pequeñito.
Sí. Hola.
Ah, muy bien, ¿eh?
Muy bien, sí. ¿Cómo se llama?
Edison.
Edison. Ha, okey. Edison. Soy Erol.
País, where are you from?
Türkiye.
Turquía.
Sí.
Turco.
Türko. Aynen. Sol taraf hükümet binasıydı değil mi?
Evet, konar ya.
Hükümet konağı işte, aynen. Kanka şu an bu parkın adı neydi?
Parke Aptal.
Parke?
Aptal.
Aptao.
Aptal.
Aptao.
Mahalle mahalle sık sık küçük aralıklarla böyle parklar var.
Çok iyi.
Şehrin içindeki nefes alma noktaları.
<laughs> İnsanlar onu direkt şeyde yapıyor ya. Meydanda yapıyor nefes alma olayını. Parkları hiç gerek bile duymuyorlar.
Nefes verme noktası diyebilirim.
Ha. Evet kanka, şu an akşam yemeği için böyle değişik bir yere geldik. Enişteyle beraber Felix. <laughs> Şu restoranın arkası abi Pasifik Okyanusu. Direkt şuradan bak zaten gözüküyor.
Hoş geldin.
Çok iyi ya, baksana dalgalara. <laughs> Bayağı geliyor yani buraya kadar. Evet kanka, şu an Miraflores'te Parque Kennedy'deyiz. Az önce takside indik ve taksici abimiz <laughs> bizi gerçekten <laughs> çok güzel karşıladı. Fumar dedi. Dedim si fumar. Ondan sonra mor duman demek değil mi?
Tabii canım.
Tamam işte. Ondan sonra bizi bıraktı şeye. Buraya Parque Kennedy'ye. Orası da öyle palmiyeler malmiyeler falan. Hoş. Atatürk'ün heykeli var değil mi Miraflores'te?
Tam olarak Miraflores'te değil. Ama sahilde.
Ha. Değil mi? Sahilde bir yerde.
Güzel bir yer.
Karşıda yine Meryem Ana zaten.
Bu amca eski bir arkadaş.
Kim o? Ha şey mi? <laughs> Ajans ya.
Ajan amına koyayım. CIA ajanı emekli olmuş, Peru'da yaşıyor.
Aynen.
Resmen başka bir şey olamaz yani.
<laughs>
CIA ajanı.
Ha, keyfi.
Böyle taksiler bineceğim.
Böyle taksi binmeyeceksin oğlum.
Tamam, bunlar zaten geçtirir anasını satayım.
Ya Heineken vardı, kaldırmışlar onu.
İspanya mı alacağız?
Korona mı içsek ya da serin serin.
Çok sıcak. Böyle böyle bir sıcak yok.
Atla yola be hemen anasını.
Kanka dur, bekle bekle. Teyze kızıyor bak. Ah. Fumador, fumador. Tobacco, sigara şimdi buradan.
Kağıt bak.
Orası.
Kağıtlar burada var.
Ha.
Aa.
Nerede?
Şu çift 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 kağıtlardan var ama tütünmüş onlar.
Allah Allah. Fişlerini falan ha?
Tütünmüş onlar ama. Chiquito, OSB, organik.
No, 3.40.
3.40.
Kaç diyor? 10 mu diyor?
3.
Ha, 3,5 aynen.
Al. Bayağı kağıdımız.
Şu an okeyiz moruk.
Bayağı kağıdımız ve bayağı şeyimiz var.
Ha.
Sigaramız bayağı yok da.
Hola amigo. <laughs> Kanka şu an burası Miraflores. Miraflores Türkiye'de Bebek gibi bir yer herhalde değil mi?
Olabilir.
Böyle palmiyeler falan. Sadece Bebek'te böyle bir Pasifik Okyanusu yok. Ondan sonra bir de şöyle bir şeyler yok sanki. Oğlum baksana şu dalgaların güzelliğine ya.
Tam sörflük bak. Sörf yapanlar var, görüyor musun?
Aynen gördüm şu an. Motorlara bak.
Martina.
Ne diyor? Girmiyor diyor. Girmiyor fix.
Öyle bana. Ya burası Çin restoranıymış. Bu Fang Lu. Arabanın içi gerçekten müthiş. Kankalar bak burası Cercado de Lima. Lima'nın işte merkezi yerlerinden biri böyle. Geceleri tabii ki de çok tekin olduğu söylenemez. Adamlar hatta bayağı şurada geçen takılıyordu yani. Mucho tráfico. Evet kankalar. Şimdi adını asla bilmediğim kankam. Sen bir de Aydın. Şehrin gettosundan Burjuvazinin olduğu yere geldik kanka. Burası Miraflores. Ha. Ha, bayağı burada bir tane daha pist varmış. Hatta arkada galiba bir tane daha var ha.
Buradan başlıyor, oraya kadar pis pis gidiyor kanka. Oraya kadar pis pis gidiyor. Çok büyük bir alan.
Ha. Aha bayağı aşağıda da bana mı kapalı şu an. İki tane aynen. Bayağı dört tane varmış.